Merhaba arkadaşlarım, ben T R Gala, T R gala nokta com adına bu hileyi çekiyorum. Size Subway oyunumuzda ne kadar uzağa gidebileceğinizin hilesini vereceğim. Çok uzaklara gideceksiniz. İster dostunuza, ister arkadaşınıza, ister düşmanlarınıza hava atacaksınız. E, hileyi zorlarsanız hatta dünya birinciliğine uzanacaksınızdır. E, ben bakabiliyor muyum? Neredeydi o? Hmm. Şuradan mıydı? Hah, buradayım. Bu hafta birinci benim. Genel sıralamada uğraşmadım. Uğraşsam e, genel sıralamada da, bu arada şunu kapatayım. Allah Allah. Bu ne ya? Hı. Birinci sıraya gelirdim artık. İlerletmek, abartmak size kalmış. Önce arkadaşlarım ee, bir tane oyun atayım. Haha, atamadım. Çünkü doğucum kapalı. Tekrar play diyeyim. Heh, şimdi oldu. Şu an daha rahat oynayabilirim. Bu. Arkadaşlar oyunda gördüğünüz gibi üst tarafta e, koştuğunuz metre sanırım bu. Bir birim var. Hop hop hop. Oo, uçacağım. Şimdi hileyi arkadaşlarım BlueStacks'tan yapıyorum. <clears throat> BlueStacks'a girdiğiniz zaman oyunun kayıtlı olduğu telefonunuzdaki e, mail adresiyle giriş yapın veya Facebook'tan da yapabilirsiniz bu hileyi. Facebook'la giriş yaparak BlueStacks'ı indirdik. E, BlueStacks'ın ayarları t r gala nokta com'da var. Nasıl indireceğinize kadar hepsi yazılı. E, biraz araştırma yapın. Bunun dışında Cheat Engine altı nokta altı programını indiriyorsunuz.
Bunun linkleri de mevcut. Ee, hilenin içinde arkadaşlar burada bir ayar ekranı olacak. Ayar ekranından ne yapacağınızı gösterecek. Çünkü şu e, kısım sizde olmayacak. Ayar e, ekranını e, resimden bakıp bu ayarları yapın. Edit'ten setting, setting kısmından. Open diyorum. E S C'ye basıyorum. iki bin altı yüz yetmiş üç. iki bin altı yüz yetmiş üç. Bu işlem bilgisayarınızın hızına göre değişir. Her videoda söylüyorum. Şeye düşmeyin. Korkuya kapılmayın. Bilgisayarınız kaldırmıyorsa vesaire lütfen hileyi çalıştırırken, yani bunu bu işlemi yaparken her şeyi kapatın. Yani BlueStacks'la Cheat Engine'ı programı açık kalsın. Bunun dışında her şeyi kapatıyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Bunu yapın. Ve e, biraz yol kat edin. Mesela üç yapıp da üçü aratmaya kalkmayın. Ne kadar uzak giderseniz o kadar rahat bir şekilde işlem e, olacaktır. Yani bir on aratmayla bir bin aratma arasında fark var. Çünkü tüm bilgisayarınızı tarıyor bu kodlama sistemi. Deden. Bu arada Mortal Kombat müziği çaldım size ağzımla. Arattık arkadaşlar iki bin altı yüz yetmiş üç. Siz sizde yazan aratıyorsunuz, unutmayın. Ben devam ediyorum. Anam. Yanlış tuşa basınca kaç? iki bin dokuz yüz on altı. iki bin dokuz yüz on altı aratın. İki tane sonuç geldi. Bir tane de gelebilir. Ne kadar azalta kadar, azaltana kadar arkadaşlar bu işlemi uygulayın. Ben şöyle bir şey gireceğim. Gördüğünüz gibi. Ee, bunun bir işlemi var arkadaşlar. Şunu dokuz yapayım. Eğer şurada yukarıda puanınızı göremezseniz biraz daha azaltın. Bu arada kendimle yarışıyorum. Uhu. Ben buraya bir tane daha atarsam ne olur? Bu arada bizim Muho'yla kapışıyoruz şu an.
Ben buraya bir tane daha atarsam ne olur? Bunu deneye deneye gideceksiniz. Çarpayım, bitireyim oyunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilmem kaç, bilmem kaç, bilmem kaç. Bu arada arkadaş sistemde üçüncüyüm ha. Vay hileciler vay. Bu arada Muhammed bizim e, Android'den sorumlu adminimiz. Buradan kendisine selam olsun. Furkan güzel yapmışsın sen de. Tabi tab kısmında gördüğünüz gibi birinciliği koruyorum. Herkese kolay gelsin. Sitemizdeki yazıyı dikkatli okumayı unutmayın. Ben T R Gala, T R Gala nokta com.